Antalya'nın gizli kalmış bir hazinesi olan Döşemealtı'na götürüyorum. Zamanda yolculuk yapacağımız bu küçük semt el dokuması halılarıyla ünlüdür. Döşemealtı'nda her halı bir hikaye anlatır. Yüzyıllar boyunca nesilden nesile aktarılan motifler bu topraklarda yaşayan insanların ruhunu yansıtır. Gözünüzde canlandırın, rengarenk iplerle dokunmuş, emek ve sabırla şekillenen halı tarlaları. Her Döşemealtı halısı eşsiz bir sanat eseridir. Motiflerdeki her çizgi, renklerdeki her ton buradaki insanların sevinçlerini, acılarını, yaşanmışlıklarını fısıldar. Bu halılar sadece birer ev eşyası değil, tarihin canlı tanıklarıdır. Döşemealtı'nın tarihi tam önce 5. yüzyıla uzanır. Yüzyıllar boyunca farklı kültürlere ev sahipliği yapan bu toprakların zenginliği halıların desenlerinde de hayat bulur. Burada her köşe başında tarihin izlerini sürebilirsiniz. Bir